Merhaba hocam, ben BÖTE ikinci sınıf öğrencilerinizden Zülal Varol. E, final ödevim için hazırladığım üç tane senaryomdan birinci senaryomu şimdi size anlatacağım. Bu burada e, açılırken ben biraz senaryomdan bahsetmek istiyorum. Otogaleri veri tabanım var. E, bununla ilgili bir veri tabanı oluşturacağım şimdi size. E, senaryomda senaryo maddelere ayırdım. E, oluşturması bu şekilde gözüme daha rahat geliyor benim. Birinci madde olarak her şubede yalnızca bir araba markası sat-, satılmakta. Marka ve şube arasında birebir ba-, bağlantı var. Bunları birazdan tabloyu oluştururken, e, tekrar anlatacağım. O yüzden burada atlayacağım bu kısımları. Her şubenin şube kodu, adı, adresi, e-posta adresi, o şubede satılan arabanın markası, marka numarası ve temsilcisinin yer almasını istiyorum ben. Bu yüzden hemen, e, Workbench'imizde şubeye ait bir tablo oluşturalım. Şubemin tablosunu bu şekilde oluşturdum. Hemen senaryomun kalan kısmına bakalım. Her temsilci yalnızca bir şubede çalışmakta. Her temsilcinin personel numarası, adı, soyadı, e-posta adresi ve hangi şubeye bağlı çalıştığı, e, tablosu da yer almasını istiyorum. Hemen burada da temsilciye ait bir tablo oluşturayım. Bu şekilde temsilci tablomu oluşturdum. E, senaryonun geri kalan kısmına bakalım. Galeri bir zincir olduğu için yani, e, birden fazla telefon numarası oluş, e, vardır galeriye ait. Şu şekilde hemen, e, telefon numarası da ekleyelim. Müşteri, e, galeri, e, galerinin şubesine ait telefon numarasını ekledik. Devamına bakalım. Bir marka birden çok, e, model çıkarabilirken bir model yalnızca tek bir marka tarafından çıkarılmaktadır. E, markanın tablosunda da kodu ve adı yer almalı diye belirtmişiz. Bu yüzden hemen markaya ait tablo ve modele ait tablo oluşturalım. Marka ve model tablolarını da oluşturduk. Senaryomuzun kalan kısmına bakalım. Şubede yer alan araçların tümü satılık ve kiralık olarak yer almaktadır. Bu kısma birazdan bakacağım ama bundan önce benim, e, araç tablomu oluşturmam gerekiyor. Her aracın kodu, rengi, fiyatı, tipi, yakıt türü yer almaktadır. Bir alıcı aynı aracı bir kere satın alabilir ve bir araç yalnızca bir kişi tarafından satın alınabilir. Bu kısma da birazdan bakacağım. Öncelikle benim bu kısmı, e, tabloya dökmem gerekiyor. Bu yüzden hemen araç tablosu oluşturuyorum.
Araç tablomuzu da oluşturduk. E, şimdi sırada e, yukarıda atlamıştık. Öncelikle üst varlığı, yani aracı tablosunu yapmak için. Şimdi sırada bu altıncı madde var. Şubede yer alan araçların tümü satılık ve kiralık olarak yer almaktadır. Yani aracın alt varlıkları olan satılık ve kiralık tablolarımızı da e, ekleyelim buraya. Satılık ve kiralık olma durumlarını da ekledik. Şimdi sırada e, kalan kısımları yapmak var. Alıcı tablomuz gerekiyor. Bir e, alıcı tablomuzda da e, kimlik numarası, adı, soyadı, telefon numarası yer almalı. Bu yüzden hemen bir adet de aracımızı satın alacak alıcının tablosunu oluşturalım. Alıcı tablosu. Evet, e, alıcımızı ve alıcımızın telefonuna ait e, tabloları da oluşturdum. Burada e, şubenin telefonunda olduğu gibi alıcının da telefonu e, çoklu özellik taşıdığı için ona ayrı bir tabloda aldım. Evet, şimdi sıra e, tablolar arası bağlantıyı oluşturmaya geldi. Şimdi e, benim bir şubemin e, birden fazla telefonu olabilir. Çoklu özellik var demiştim. Bu yüzden e, telefonuma ait herhangi bir e, gördüğünüz gibi birinci anahtar olmadığı için e, telefon zayıf varlık olduğu için bu ikisi arasında e, düz çizgiyle bire çok bağlantı oluşturacağım. Bunun için de e, telefondan şubeye doğru bir bağlantı oluşturdum ve buraya e, şubenin kodu geldi. Daha sonrasında benim bir de telefon numarası eklemem gerekiyordu buraya. Bu yüzden telefon no, bunu da big int büyük değer girebilmek için bu şekilde oluşturdum. Ee, bir temsilci bir şubede çalışabiliyor ve bir şubenin de yalnızca bir temsilcisi var demiştim. Ee, bir birebir bağlantı oluşturacağım. Fakat her iki tablonun da birinci anahtarı da olduğu için e, bu tablolar arasında e, güçlü var, güçlü tablolar oldukları için e, kesikli çizgiyle birebir temsilcim tabloma e, çalıştığı şubenin kodunun gelmesini istiyorum. Bu yüzden temsilciden şubeye doğru çizgi çektim. Bu şekilde buraya e, temsilci tablomun şube kodu geldi. Benim bir de e, her şubede bir marka, yani bir bayilik aslında şube dediğim bir bayilik, araç bayisi. E, burada markamı e, şube tablosuyla birleştirmek istiyorum. E, hangi şubede hangi markanın satıldığını bilmek için markamın e, birinci anahtarı var. Şubemin de birinci anahtarı var. Bu yüzden ikisi arası, ikisi güçlü bağlantı olduğu için kesikli çizgiyle birebir. Yani bir şubede bir marka satılabilir, bir markada yalnızca bir şubede satılabilir. Bu yüzden şubemden markama doğru bir tablo oluşturdum ve buraya e, Geldi. Markamla model arasında da e, bağlantı oluşturmam gerekiyor. Bir markanın birden fazla modeli olabilirken bir model yalnızca bir markadan çıkabilir. İkisi de güçlü bağlantı olduğu için de kesikli çizgi kullanacağım. E, modelimi, model tabloma markanın kodun gelmesini istiyorum. Bu yüzden modelden markaya doğru birebir bağlantı. Modelden markaya doğru birebir bağlantı yaptım. Buraya markamın kodu da geldi. Daha sonrasında e, benim araçlarıma ait e, oluşturmak istiyorum. Şunları şu şekilde ayarlayayım. E, aracımın hangi markaya ait olduğunu bilmek istiyorum. Bu bir marka birden fazla araç çıkarabilirken bir araç yalnızca bir marka tarafından markaya doğru bir bağlantı oluşturacağım. Bire çok bir bağlantı ama kesikli olacak çünkü ikisi de güçlü. E, araçtan markaya doğru oluşturdum ve buraya markamın kodu geldi. Satılık ve kiralık olma durumları benim e, aracımın e, alt varlıkları. Bu yüzden e, aracıma satılık olma durumlarını ekleyeceğim. E, bir araç yalnızca ya satılık olabilir ya da kiralık olabilir ama bir e, birden fazla satılık araç olabilir. E, zayıf varlık olduğu için de e, güçlü, e, zayıf varlık olduğu için de düz çizgiyle bire çok bağlantı yapıyorum. Satılıktan araca doğru ve kiralıktan araca doğru çizgi çektim. Evet, e, aracımın e, satılık ve kiralık ol, olmak üzere iki tane e, alt varlığı vardı. Bunları e, araç araç tablomun yani e, üst varlığa bağladım bu şekilde. Benim bir de e, alıcım ve alıcımın telefonu var. Yani benim bir alıcımın birden fazla telefon numarası olabilir. E, bu yüzden de e, alıcının telefon numarasını çoklu özellik olarak ayrı bir tabloda yazmıştım. Şimdi e, alıcı telefonunda gördüğünüz gibi hiçbir değer yok. Birinci anahtar da yok. Bu yüzden e, zayıf varlık olduğu için alıcı tablosuyla birlikte e, düz çizgiyle bağlantı yapacağım. E, ve bir alıcının birden fazla telefon numarası var. Bu yüzden de bire çok düz çizgiyle bire çok bağlantı. E, alıcımın telefonuna gelmesini istiyorum alıcımın bilgisini. Bu şekilde bağladım. E, buraya bir de ben elimle e, telefon no diye bir değer daha girmek istiyorum. Bu şekilde e, alıcım, e, alıcı telefonuna ait e, çoklu özellik olan e, bu tablonun e, girişlerini de tamamladım. E, bir de e, son olarak e, benim satış işlemi gerçekleştirmem gerekiyor. Bunun için senaryo, senaryomda anlatmıştım. E, bir temsilci birden fazla araç satabilir. Bir araç yalnızca bir temsilci tarafından satılabilir. Bir alıcı e, birden fazla araç satın alabilir.
E, bir araç yalnızca bir e, alıcı tarafından satın alınabilir. E, ve temsilci ve alıcı arasında da e, bu yüzden e, çoğa çok bir bağlantı var. Yani bir temsilci birden fazla e, alıcı araç satı, satabilir ve bir alıcı da e, birden fazla temsilci ile e, araç satın alabilir. Çünkü e, alacağı araçlar farklı. Bu yüzden öncelikle benim e, araç, alıcı ve temsilci arasında ben üçlü bir bağlantının oluşmasını istiyorum. Bu üçlü bağlantıyı oluşturmak için önce temsilci ve alıcı arasında e, çoğa çok bağlantı yaparak ara bir tablo oluşturacağım. E, temsilcinin birinci anahtarı var, alıcının da kendi birinci anahtarı var. Gayet güçlü tablolar. Bu yüzden e, güç e, bu şekilde bir ara tablom oluştu, e, bağlantı oluşturarak. Bu e, tablonun adına da ben satış ismini vermek istiyorum. Satış is- ismini verdim. E, daha sonrasında şu şekilde tam olarak e, görünsün hangi bağlantılarda oldu. E, satış işleminin aracı da tabii ki katmam gerekiyor. E, bu yüzden de e, bir araç yalnızca bir e, satış esnasında bir kere satılabilir. Bir satışta bir araç esna araç olabilir. Yani birebir bir bağlantı. Ama bunun anahtarları olmadığı için e, satışın bu yüzden bir araç satış esnasındayken bir kere satılabilir. E, bu yüzden birebir bir bağlantı oluşacak. E, satışında birinci anahtarı olmadığı için zayıf bir varlık, e, düz çizgili birebir bir bağlantı. E, satışta oluşmasını istiyorum. Satış ve araç arasında. Evet, buraya aracın bilgisi de geldi satış kısmına. Ve e, burada ben e, satış tarihimin de yer almasını istiyorum. Date e, ve fiyat. Fiyat değişebilir satış esnasındayken. Bu yüzden fiyatının da e, girişini sağlıyorum ilk fiyata göre. Float, küsuratlı bir fiyatı satılabilir. Boş bırakılmasın. Satış tarihi de boş bırakılmasın ve bu kısmı, bu kısmı date olarak değiştiriyorum. Evet, benim e, senaryomun e, veri tabanı e, kısmı bu şekildeydi. Bu şekilde tabloyu döktüm. Umarım doğru dersleri doğru dinlemişimdir, doğru anlamışımdır. Anladığım kadarıyla e, bu şekilde oluşuyor. Böyle bir tablo yaptım. İyi çalışmalar dilerim hocam.